Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market on üç Eylül iki bin yirmi beş Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bambu çamaşır sepeti dört yüz yetmiş dokuz lira. Peşin fiyatını üç taksitte alabiliyoruz. Üçlü bambu organizer sepet üç yüz kırk dokuz lira. Kapaklı bambu organizer kutu büyük boy üç yüz kırk dokuz, orta boy iki yüz doksan dokuz lira. Baskılı maxi hurç yetmiş lira. Baskılı mega hurç seksen beş lira. Baskılı midi hurç altmış lira. Çok amaçlı kapaklı kutu yüz lira. Çok amaçlı kutu seksen beş lira. dört bölmeli dolap düzenleyici seksen beş lira. Baskılı pencereli hurç seksen beş lira. Tam otomatik şemsiye yüz doksan dokuz lira. on iki bölmeli çekmece içi düzenleyici kırk beş lira. Bazı altı baskılı hurç orta boy yetmiş lira. Büyük boy seksen lira. Üçlü bavul içi organizer yüz doksan dokuz lira. Penti daima on beşten kilotlu çorap yetmiş lira. Daima on beşten ikili pantolon çorabı kırk beş lira. Üçlü kadın bambu soket çorap ribanalı yetmiş beş lira. Üçlü erkek bambu soket çorap ribanalı yüz lira. Beşli kadın pamuklu patik çorap ribanalı yetmiş beş lira. A B S orta boy valiz altı yüz seksen dokuz, kabin boy valiz beş yüz seksen dokuz, büyük boy valiz yedi yüz yetmiş dokuz lira. Minik adımlar ilk kitap çeşitleri elli lira. Kasa arkası indirimlerde duru duş jeli çeşitleri seksen beş lira. Unibaby bebek şampuanı doksan lira. Pril sirke etkili sıvı bulaşık deterjanı yetmiş beş lira. Ülker Dido Klasik doksan dokuz lira. Cif Krem Sakura doksan dokuz lira.